La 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 la. Bir dakika. Bir dur. Bir dakika. Evet, neydi? Hatırladım galiba. Evet. Şu anda yazacağım. Ama arkadan ses geliyor, ona hiç şaşırmayın lütfen.
Kimseyi eğerinden düşürmek istemedim ben. Bu mekanik dinozorlar kendi başlarına hareket ediyor.
Evet.
Herkese tekrardan merhaba.
Gördüm. Evet. Biliyorum. Gördüm. Gördüm. Gördüğünü biliyorum. Gördüm. Evet. Gözleri kanadı değil mi? Gördüm. Gözleri kanadı. Evet biliyorum. Gözleri kanadı. Kanadı gözün. Evet biliyorum, gözün kanadı. Yani çok saçma bir şey gördün. Ondan bahsediyorum. Şu an, bu arada, şu anda kamera bakıyorum. Şimdi şu anda kendime bakıyorum. Evet, şu anda geriye doğru bakıyor olarak gözüküyorum ama şu anda kendime bakıyorum. E, kameraya bakarmış gibi yapayım. Evet, kameraya bakıyorum ya. Biliyor musun? Şu anda kameraya bile bakmıyorum. Tamamdır. Ve böyle gözleri kanadı yani saçma bir şey gördün. Değil mi? Ve gördün. Abone olmadıysan abone ol. Eğer öyle şey gördüysen, abone olmadıysan abone olacaksın. Ama eğer gördüysen, gö- gördüysen, abone olmadıysan abone ol. Görmediysen, biraz gör, gördüysen, abone olmadıysan abone ol ve ve like at videoya. Görmediysen hiçbir şey yapma. Geç. Hadi geç. Saçma bir şey görmediysen geç. Geç. Gözlerin kanamadıysa geç. Geç. Hadi. Geç geç. Video geç. Sonra video bitti, geç. Hadi video bitti zaten, geç geç.